Hiçbir şey yoktu. Daha önceki e, dedikodular çıktığında ya burada siyanür mü akıyor doğaya filan dendiğinde dönemin başbakanı Binali Yıldırım apar topar İliç'e gitmişti. Orada dedi ki bunların hepsi uydurma haberler. Böyle dedi, asılsız şeyleri yayıyorlar filan. Şimdi gene gitti. Gene şirket lehine konuştu. Yani ne alıyorlar bilmiyorum yani bu şirketle ne alışverişleri var. Ee, sonra bir baktık, aa, lisans iptal. E peki niye? Yani ben iptal edilmesini falan anlamına söylemiyorum. Ama bu kadar denetim yaptık. Hiçbir şey yok canım, gayet güzel her şey falan dedikten sonra nasıl oldu da birdenbire lisans iptal ediliverdi? Yani bize diyor ki tamam lisansı da iptal ettik, dağılın kardeşim. Konuşmanıza gerek yok diyorlar herhalde. Çok, çok can sıkıcı bir durum bu. Bakalım önümüzdeki günlerde ne olacak? İşte dün Mustafa Sarıgül'ü dinlemiş olabilirsiniz. Ee, Meclis Araştırma Komisyonu üyesi, o ben de imza verdim dedi. İşte her şeyi soracağız dedi. Bakalım sorulacak mı? Ama ben şunu biliyorum. Bu şirket e, aşağı yukarı bir buçuk milyar dolarlık bir borsa kaybına uğradı Amerika'da. Şimdi Amerika'da işler e, tabii bizdeki gibi gitmiyor. Kendi içlerinde muazzam bir demokrasi var, insan hakları var. Efendim e, kurallara çok uyuyorlar. E, kuralların dışına çıkarak aşırı kar hevesi peşinde koşanlardan da mutlaka hesabını soruyorlar. Yani Türkiye'de bir numara olacağı yok. Çünkü Türkiye'de herkes mamalanmış belli ki. Ama Amerika öyle değil tabii. Amerika'da e, şirketin ortakları ayağa kalkmış durumda. Yani kolay değil. Bir anda bir buçuk milyar dolar zarara uğruyorsunuz. O zaman bu şirket didik didik edilecek. Ortaklar soracaklar kardeşim nasıl oldu bu iş diye. E işte o nasıl olduğunu orada anlatacaklar ve e, Türkiye'de bir ceza almasa bile göreceksiniz e, Amerika'da e, çok ağır bir e, hasara uğrar bu şirket. Ama bir anlamda da çok büyük maddi zarar e, görmüş olacak. E, Türkiye'de de ne oluyor işte şirketin müdürlerinden biri gözaltına alınıyor. Medyaya aman diyorlar. İsim baş harfi soyadı. Yani nedir kardeşim? Yani dokuz insanımız kayıp. Yani büyük ihtimalle maalesef can verdiler. Muazzam bir çevre kirliliğine yol açacak bir feci bir kaza. E, onun sorumluları isminin baş harfleri. Neyi saklıyoruz? Kimden saklıyoruz? Anlamak mümkün değil. Bu hafta bunları daha konuşacağız. Benim şimdi geçen haftadan, önceki haftadan kalan bazı e, konular var. Bunların üzerinde durmak istiyorum. Çünkü e, Cuma mıydı, Perşembe miydi? Türkiye'yi Erdoğan mı yönetiyor diye sormuştum. E, Erdoğan e, yaptığı birçok açıklamanın daha sonra tam tersini yaptığı halde hiçbir gerekçe açıklamıyor. E, Madde madde sıraladım. Şimdi iki konuşması var. Bu iki konuşma da aslında e, dünyanın hiçbir demokratik ülkesinde, hiçbir medeni ülkesinde olmayacak konuşmalardı. Yani bu böyle bir konuşmayı İtalya'da, Fransa'da, Almanya'da, Amerika'da filan bir yönetici, ülkeyi yöneten biri söylese anında kamuoyu da ayağa kalkar, medya da ayağa kalkar ve hani o kişinin tabiri caizse canına okunur. Nedir? Bize oy yoksa hizmet yok.
Hatay'a gitti, hem de deprem acısı yaşayan yüz binlerce, on binlerce insanını kaybetmiş Hatay halkının gözünün içine baka baka dedi ki bize oy yoksa hizmette yok. Geldi mi dedi Hatay'a. Alkışladılar, gelmedi diye. Sonra gitti Ordu'da bu sefer doğalgaz konusunu dile getirdi ve dedi ki biz olmazsak doğalgazı bunlar nasıl getireceğiz? Yani biz varsak doğalgaz var, yoksak yok. Şimdi bu iki konuşmayı bir dinleyelim. Çünkü çok önemli bir ayrıntıya dikkat çekmek istiyorum. Önce Hatay'da yaptığı konuşmayı bir dinleyelim. Hani kendi sesinden herkes onu bir görsün bir kere daha, herkesin hafızasında, ama onu bir daha izleyelim.
Bir gerçeği sizlere şu anda söylüyorum. Merkezi yönetimle yerel yönetim el ele vermezse, dayanışma halinde olmazsa o şehre herhangi bir şey gelmez. Hatay'a geldi mi? Bizde C H P'li belediye başkanları gibi oy yoksa hizmet de yok diye milleti açık açık tehdit etmek olmaz.
Şimdi dikkatinizi çekiyor değil mi? Üst size verdik. Ee, tabii tepkiler oldu. Onun üzerine kalktı mesela, hiç sanki bu lafları söyleyen Erdoğan değilmiş gibi. Gitti Tekirdağ'da dedi ki biz C H P gibi öyle oy yoksa hizmet yok falan diyenlerden değiliz dedi. Çıt çıkmadı ülkede. Şimdi bir görüntüde Ordu'dan, onu da verelim, ne e, anlatmak istediğime gireceğim.
Bizim olmadığımız bir büyükşehir belediyesi, kusura bakmayın, açık konuşuyorum. Doğalgazı nasıl getirecek? Biz varsak doğalgaz var. Biz yoksak doğalgaz yok. Buyurun şimdi videodan izleyelim.
Evet. Şimdi bakın her iki konuşmada da halka bir tehdit, hatta şantaj var. Eğer bize oy vermezseniz size hizmet yok. Hatay'a ne diyor? Hizmet geldi mi? Gelmedi. Ordu'da ne diyor? Biz yoksak doğalgaz yok. Şimdi bunu söyleyebilir mi bir e, kamu görevlisi? Yani sonuçta Cumhurbaşkanı da olsa kamu için çalışıyor. Bunları söylüyor. Fakat şimdi bunları geçelim. Dikkatimi çeken noktaya gelmek istiyorum. Bakın bu iki konuşmada yandaş medyada neredeyse hiç yer almadı. Yer alanlar da iç sayfalarda, yani Erdoğan'ın yani başlıklarda falan hiç yok. İç sayfaya geçtiğiniz zaman konuşma metnini veriyorlar ya, işte orada birçoğunda bu bölüm hiç yok. Ne Hatay var ne de Ordu konuşması. Varsa da böyle yazının içinde ancak dikkatli, böyle meraklı, hani dur bakalım başka neler demiş diye başlıklarla yetinmeyenlerin okuduğu bölümlerde var. Peki ne oluyor? Niye acaba? İşte burada ne geliyor biliyor musunuz gözümün önüne? Diyorum ya, bu ülkeyi Erdoğan mı yönetiyor? Bana göre hayır. Bakın Erdoğan'ın bunlar gaflar. Bunları görüyorlar.
Tepki geldi. Ulan bu iş sömürülebilir, üzerine gidebilirler. Ne yapalım? Bizim tarafta bu gözükmesin. Yansıyor. Bir iki gazete ve bir iki televizyon hariç muhalif medyada da yeteri kadar gürültü çıkarmıyor. Muhalif partilerde de çıkarmıyor. Çünkü yansıyor bu iş. Ama medyanın yüzde doksan beşinde ki hakimler buraya, bu yayınlanmıyor. Nerede var? Sosyal medyada var. Peki sosyal medya ne kadar etkili? Ya da sosyal medyada bir örgütlenme olabiliyor mu? Yani buna karşı bir topluca, hayır, herkes bireysel. Bakıyorsunuz herkes bir tweet atmış, işte Instagram'da bir şey paylaşmış, Facebook'ta bir şey yazmış. Yani örgütsüz, ne kadar ulaştığını bilmediğiniz, topluca bakarsanız belki bir etki alacak şey. Burada önemli olan şu. Erdoğan gördüğüm kadarıyla artık sadece bu iktidarın devamı için kullanılan bir figür. Erdoğan önde. Erdoğan'sız bu ekibin çalışması mümkün değil. Ülke başka türlü yönetiliyor. İnanın. Bir takım kararlar alınıyor. Erdoğan bunları uyguluyor ama kamuoyuna yansımasında hiç dilden dudağa getirilmiyor. Bakın Mısır'a neden gittiği konusunda Erdoğan'dan ya da A K P yetkililerinden bir tek açıklama geldi mi? Hayır. Birleşik Arap Emirlikleri'ne niye gittiği konusunda bir tek açıklama geldi mi? Mantıklı. Yani dün böyleydi, bugün böyle. Tek söyledikleri birkaç tane akıldane e, yazarları, çizerleri var işte ekranlarda bu, bu konuşan. Efendim işte ezeli düşmanlık, ebedi dostluk olmaz falan. Türkiye'nin çıkarları neyse. Peki o çıkarlar ne? Mısır'la ne oldu mesela? Söylüyor mu? Hayır. Birleşik Arap Emirlikleri, hadi anlıyoruz para var. Suudi Arabistan para var. Peki İsrail bir açıklama yaptı mı Erdoğan? Ben görevde olduğum sürece gitmem, asla bir daha İsrail'le beraber olamayız dedikten sonra gitti mi? Gitti. İlişki kurdu mu? Kurdu. Ne oldu? Aynı şekilde Esad. Bakın Esad direttiği için konuşulamıyor. Ama ha babam heyetler gidiyor geliyor. Bu da bize şunu gösteriyor. Devletin içinde başka bir yapılanma var. Bu yapılanma Türkiye'nin, bakın tam çıkarı için demiyorum. Ama hem bu iktidarın sürmesi hem de dış desteklerin, yani iktidarda kalmasını sağlayacak dış desteklerin devamı için böyle davranmak zorunda. Erdoğan kamuoyuna başka bir şey söylüyor ama gerçekte başka şeyler yapıyor. Defalarca anlattım. Erdoğan ne zaman Amerika'ya, NATO'ya bilmem ne böyle acayip acayip laflar söylese ertesi gün ya Hulusi Akar, şimdi Hakan Fidan, ya İbrahim Kalın, ya bir şey hemen Beyaz Saray'da. Hemen gidiyorlar, diyorlar ki hiç merak etmeyin ha, biz yani onu, onlar da biliyoruz, biliyoruz diyorlar. Siz kamuoyunu kandırıyorsunuz. Şimdi bu durumda yönetiliyor ülke. Ama Erdoğan gidemez. Sorun orada.
Çünkü Erdoğan bütün yapıyı tutan mihenk taşı. Onu çektiğin an burası un ufak olacak. O zaman onun devamı lazım. Devamı içinde elden ne geliyorsa yapıyorlar. Ne hastalık dinliyorlar, ne rahatsızlık dinliyorlar, ne yorgunluk dinliyorlar, hiçbir şey. Her yerde Erdoğan önünde. Siz hiç başka birinin seçim kampanyası yaptığını görüyor musunuz? Hayır. Arabalar gezdiriyorlar o kadar. Bir de işte belediye seçimleri klasiktir. Çıkarsın işte esnaf ziyareti, onun elini bunun elini. E benim de mesela dün geldim. Abi baktım kapıda bir torba. Üsküdar Belediyesi, e, Hilmi Türkmen. Abi içinden neler çıktı? Bir tane lokum çıktı. Bir tane kahve çıktı. Bir tane önlük çıktı. Şey, ahçı önlüğü, hani şey ya, yemek yaparken üzerine sıçramasın diye. Ondan çıktı. Bir e, tepsi çıktı. Çok şey kullanacağım. Koydum yani çay kahve taşırken. Bir de açacak çıktı. Bir de işte kendi broşürleri falan filan. Onu yapıyorlar yani. Ama onun dışındaki bütün kampanya Erdoğan üzerine. Çünkü Erdoğan varsa var. Hani diyor ya, biz varsak doğalgaz var, biz yoksak doğalgaz yok. İşte A K P de aynı o durum. Erdoğan varsa A K P ve devlet var. O yoksa devlet başka bir şey olur. İşte muhalefetin ya cesaretsizliği ya çapsızlığı anlayamıyorum. Bu yapıyı görmüyorlar. Ya Erdoğan yok artık. İnanın yok. Erdoğan bir figür. Erdoğan önde. Herkese işte gösterecek. Biz buradayız. Ona bağıracak, buna çağıracak. Efendim şimdi Bay Kemal oldu, canım Kemal, Özgür Özel oldu, Özgür Efendi. İşte biz şunu yaparız, biz bunu yaparız, uzaya da gittik. Bunları söyleyecek. Her şey başka türlü yürüyor Türkiye'de artık. Bence kontrol tamamen ondan çıktı. Ne atamalarda Erdoğan var ne bir şey. Gece yarıları yapıyor. Zannediyor musunuz Erdoğan gece ikide oturuyor da atama yapıyor? Hayır. Onlar ikide resmi gazeteye gönderiliyor. Gece ikide imzalandı diye anlatıyorlar. Yani durum aslında Erdoğan açısından hiç iç açıcı değil. Ve prompter dışına çıktığı zaman bu tür hataları yapıyor. Ya da ya da özellikle bunu yaptırıp tepkiye bakıyorlar. Diyorlar ki dur bu istismar edilir. Bunu bunun üzerinde çok tepinirler. Ne oluyor? Gündemden düşürüveriyor. Bir tek gazete televizyonda yok. Ya özellikle doğalgaz konuşması şaşırdım ya. Ya kendi gazetemde yok. Ben televizyonda söylemesem televizyonumda yok. Yani enteresan bir şey bu. Yansıyor çünkü. Yandaş medya görmediği zaman diğerlerine de sirayet ediyor. Ya da çaresiz kalıyorlar. Ya bunu söyleyeceğiz de ne olacak? Halbuki çok önemli. Yani diyeceğim, Erdoğan bence artık bitti. Yani Erdoğan'ın gücü başka bir gücün sembolü haline geldi.
Bunu aslında devletin içinde olan unsurlar bunu gayet iyi biliyor. Herkes ediyor. Çünkü herkesin korkusu şu. Erdoğan gittiği zaman ben de yok. Bence en tehlikelisi bu. Yani Erdoğan'ın böyle fütursuzca konuşmaları, ne bileyim işte baskı kurmaları filandan daha tehlikelisi bu. Erdoğan'ı korumak zorundalar çünkü kendilerini koruyacak. Onun için de Türkiye'de her şey olabilir. Her numarayı yapabilirler. Görüyorsunuz. Bir tek gerekçe açıklayamıyorlar. Terörle operasyon diyorlar. Ne, ne oluyor kardeşim? Geldi adam işte Çağlayan'da efendim kahraman polisler öldürdü. Ya öldürecek tabii. Yani bu kadar açıktan gelen bir saldırıyı zaten polisin orada bir şey yapamaması mümkün mü? Aynı şekilde işte diğer bir bombacı bir şey yakalandı. İşte dağ baskınları yapıyorlar. Dağdaki şeylere bak. Bitiverdi. O bir şey hatırlatıldı bize. Ne oldu? Şimdi niye yok? Ha bunu söylediğim zaman gene cımbızla çekiyorlar. Can Ataklı üzülmüş, gene eylem olmuyor. Hayır o değil. Bir şey anlatıldı Türkiye'ye ve hava değişti. İnanın hava değişti. Bir şeyleri söylediler. İşte bak Mısır'a gitti. Suudi Arabistan'a gitti. Şeye gitti. Yani bunlar hep bak yapmazsan bunlar gelir başına mı hatırlatılıyor. Burada uyanık. Şimdi gelelim. on beş Temmuz'la ilgili hatırlayacaksınız. Bir defa kitabım var. Yani e, ihanet diye. Orada on beş Temmuz'la ilgili tüm değerlendirmelerim yapıldı. Piyasada hala var mı bilmiyorum. Yok yani bitti olabilir. Yani bitmiş olabilir. Ama burada anlattım. on beş Temmuz'la ilgili ısrarla söylediğim bir şey var. Biz bu olayların yüzde on beşini yirmisini bile bilmiyoruz. O gece ne oldu? Neden bu, o geceyi yaşadık? O gece şimdi meclise girdi. Genelkurmay Başkanı olan beş yıl boyunca da Milli Savunma Bakanlığı yapan Hulusi Akar neredeydi? Değil mi? Şimdi Dışişleri Bakanı olan, o zaman MİT Müsteşarı olan Hakan Fidan o gece neredeydi? Ne oldu? Genelkurmay'da buluştular. Beşe kadar oturdular. Saatlerce sonra çıktılar. Erdoğan eniştemden öğrendim dedi. Bütün bunları anlattık. Ama hep şunu söylüyorum. Biz o geceyle ilgili olan yüzde on beş yirmi ya biliyoruz ya bilmiyoruz. Bildiğimiz tek şey ne? Efendim halk sokaklara döküldü, darbeyi önledi. Gel külahıma anlat. Ne darbeyi önledi öyle? Ondan her şey önceden planlanmıştı diye anlatıyorum. Bu bir darbe miydi? Hala ben darbe kelimesini zaten kullanmıyorum. on beş Temmuz'da yaşananlar, on beş Temmuz gecesi, o gece falan diyor. Çünkü darbe e, olan bir numara var mı ortada? Yok. Ama arkasından muazzam bir operasyon yapıldı. Yani içine aldığın, her türlü melaneti işlettirdiğin bir grubu bir gecede temizleme operasyonuydu gibi geliyor bana. Olan maalesef o gece bir kısmı belki örgütlü bilerek, bir kısmı da tamamen böyle işte Bu sefer darbeye izin vermeyeceğiz diyen saf, iyi niyetli e, olup da sokağa çıkan ve maalesef can veren insanlarımız oldu. Şimdi bu camia, yani yandaş medyanın, A K P iktidarının en güçlü kalemlerinden biri olan, zaman zaman aykırı çıkışlar yapar ama her zaman için şeriatçı kimliğinde, din devleti isteyen bir isim Abdurrahman Dilipak. Bir tweet attı. Çok anlamlı. Tweet'i bir koyabilir miyiz? Ben de buradan okumaya çalışayım. Daha da büyütebiliriz. Ha. Şimdi bakın diyor ki Abdurrahman Dilipak. Bunu ne zaman atmış? on sekiz Şubat. Bakın dün. Sanki FETÖ'cüler darbeye kalkışmamışlar gibi AK Partililer de sanki darbeden habersiz imiş de son anda darbeyi halkın yardımıyla bastırmış gibi davranıyorlar. Oysa hükümet dört ay önceden darbe olacağını bütün ayrıntıları ile biliyordu. Halk ne olduğunu bilmeden darbeye karşı meydanlara çıktı. Sonuçta olan ülkeye oldu. Yazık ki gerçek çoğu kimsenin umurunda değil. Herkes ötekileri suçlamakla meşgul. Şimdi buna benzer şeyleri yıllar içinde söyledik. Fakat her söylediğimizde ya linç kampanyasına uğradık ya da soruşturmalara uğradık. Ben şimdi buradan Abdurrahman Dilipak'a hemen soruşturma açın falan demiyorum. Benim öyle bir yani karakterim de yok böyle. Birine hemen tutuklansın, atılsın. Ama şu var. İktidarın çok içindeki bir isim. Bakın iki bin on altı iki bin yirmi dört kaç yıl geçtikten sonra hala tartıştığımız olayı gündeme getirip o gece aslında dört ay önceden biliniyordu. Aslında bütün olayların başladığı odur, biliyor musun? Gezi olayları, gezi olaylarında halkın tepkisini gördüler ve dediler ki eğer biz bunu kaynağında bastırmazsak bu ileride başımıza dert açacak. Fakat bunu bastırmak sadece polisiye tedbirlerle olmuyor. Bir numara yapmak gerek. Bir şey yapalım ve o gece sinsin. İşte darbe gecesi dedikleri bana göre zaten buydu. Ve bir takım iş, e, istemediklerinden kurtulup gücü de ona katlayıp tek başına iktidar. Ve başardılar mı? Evet. Eğer bugün Erdoğan tek adam yönetimine geçebildiyse, yanına Bahçeli'yi de kandırıp alabildiyse on beş Temmuz'a borçlu bu. Hem kendine artık sorun olmaya başlayan cemaat olayından kurtuldu ki belki de en hayırlı tarafı odur. Bunu da söyleyeyim. Çünkü gerçekten Türkiye'nin kanını emen bir yapılanmaya gitmişlerdi. Orası gitti ama Türkiye daha koyu, daha sert, daha otoriter, daha e, kendini beğenmiş, daha şımarık bir e, yönetim biçimine geçti. Kamuoyunun sesinin fazla çıkamadığı, e, insanların seslerini yükseltemediği, hiçbir şekilde eleştiremediği, direnemediği, hatta hakkını arayamadığı tam bir katı disiplinli rejime geçme şansını buldu.
Dilipak'ın bu sözleri bilemiyorum ne kadar tartışılacak. Yandaş medyaya bakıyorum zaten tık yok. Sosyal medyaya bakıyorum işte bir tek orada var. O da ne var? Dediğim gibi bireysel. Herkesin işte kendine göre tırt pırt bir şey atması. Orada ne oluyor? Mesela bugün gördüm Feyza Altun galiba bir e, avukat o yani çok da sosyal medyada da tanınan mesela bir tweet atmış bugün şeriata sokayım diye. Of kıyamet kopuyor işte tutuklansın, atılsın, edilsin bilmem ne filan. Burada onlar oluyor. Sonuç olmuyor yani ya kişiler lince tabi tutuyorlar ya abuk sabuk işte böyle tweetler atılıyor. Onun üzerine bir saman alevi gibi bir şeyler oluyor. Ama oradan şey çıkmaz. Onun için artık sosyal medyadan giderek nefret etmeye başladı. Çünkü derdinizi anlatamıyorsunuz. Bir şey yazıyorsunuz. Muazzam bir linç kampanyası. Çünkü ancak öyle orada öyle susturuyorlar. Öbür tarafta o ana medyaya yansıyor. Orada da işte soruşturmalar, ifadeler, bilmem neler. Kendinizi bir anda yurt dışı yasağını sürüyor. Karakol bilmem nesi sürüyor. Nedir yani? Bunlarla yapıyorlar. Ama Türkiye'nin rejimi giderek Orta Doğulaşıyor, Araplaşıyor. Bu tehlikeyi görmemiz lazım. Bu tehlike niye, niye yaşıyoruz? Erdoğan'ı iktidarda tutmak isteyenlerin başka çaresi yok. Mesele Erdoğan'ın gücü değil artık. O gücü orada tutanlar şunu biliyorlar. Doğalgaz gibi az önce söyledim. Erdoğan yoksa onlar da yok. O halde onu orada tutabilmek için her türlü çareye başvuracaklardır. Bu konuda muhalefetin çok uyanık olması gerekiyor. Bizlerin burada söyledikleri yetmez ama uyarı olur. Ben bu uyarıların bu kulaklara gitmediğini görüyorum. Birçok olayda olduğu gibi bunlarda da son derece e, pasif, son derece çekingen ve hatta korkak davranıyorlar. Umarım bu bir buçuk ay sonra toplumun belki kendiliğinden oluşan tepkisiyle bu döneme bir son vereceğiz diyorum. Bugünlük bu kadar. Hepinize sevgiler, selamlar. Beğeni tuşlarınızı basmayı lütfen ihmal etmeyin. Yarın sabah tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.